Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaptığım kakaolu çatlak kurabiyem gerçekten çok güzel oldu. Dışı kurabiye, içi brownie kakaolu kek kıvamında. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Hemen tarife geçiyorum. Evet. Malzemelerim: şekerim, yağım, 2 su bardağı unum, 2 yemek kaşığı kakaom, vanilya ve kabartma tozum var. Tabii ki 2 adet yumurtam var. Hamuru için 2 oda ısısında 2 adet yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine yarım su bardağı şekeri ekliyorum ve aynı kek yapar gibi köpürene kadar, rengi açılana kadar güzelce çırpıyorum. Kurabiyenin çatlak olması bu şekilde çırpmamıza bağlı arkadaşlar. Evet, yeterince çırptım. Evet, yarım su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bundan sonra karıştıracağım artık. 2 yemek kaşığı kakaoyu ekliyorum. Birer paket kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. Evet, güzelce bunu çırpıcıyla karıştırıyorum artık. Evet, şimdi klasik su bardağıyla 2 su bardağı un var burada. Çırpıcıyla yavaş yavaş karıştırarak unu ekliyorum. Hiç elimle yoğurmadım. Çok basit ve çok şahane bir kurabiye gerçekten. Evet, hepsini ekledim. 2 su bardağı unu alıyor. Hatta biraz daha alması gerekiyor ama cıvıkken ben bırakıyorum hamuru. Hiç un gözükmeyecek şekilde çırpıcıyla, sağlam bir çırpıcıyla güzelce karıştıralım arkadaşlar. Eğer çırpıcınız yoksa elinizle de yoğurabilirsiniz. Şimdi ben 2 yemek kaşığı da fındık kırığı ekledim. Güzel lezzet veriyor. Ve biraz da damla çikolata atıyorum. Yarım çay bardağı kadar. Tabi bunlar atmasanız da olur. Sade de çok güzel oluyor. Şimdi bunun hepsini ben sağlam bir kaşıkla hepsini yediriyorum. Bakın artık içinde un gözükmüyor. Fındık ve damla çikolatayı da bu şekilde hamura yediriyorum.
Hamur daha un alır ama daha un koymuyorum. Çünkü az da elime yapışan bir hamur oluyor. Evet, biraz elimize yapışmalı. Şimdi ben bunu ele yapışan hamurumu buzluğa kaldırıyorum. Buzlukta yarım saat beklettim. Bakın artık elime yapışmıyor. Buzluğa atınca hamur toparlandı. Bir tabak pudra şekerim var. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar, parçalar alıp yuvarlıyorum elimde. Yuvarlayıp pudra şekerinin üzerine atıyorum. Şimdi hepsini pudra şekerine bulayacağım. Fırın tepsimde dün limonlu çatlak kurabiye yapmıştım. Çocuklar çok seviyor. Bugün de kakaolu çatlak kurabiye yapıyorum. Ve yapmışken de videosunu çekeyim dedim. Evet, kurabiyeleri bu şekilde yuvarlayıp pudra şekerine her yeri beyaz olacak şekilde pudra şekerini buluyoruz. Tepsiye bu şekilde bulayıp aralıklı olarak diziyorum kurabiyeleri. Çünkü çatlıyor, birbirine yapışmasın. Evet, tepsiyi doldurdum aralıklı olarak. Son kurabiyeyi de pudra şekerine bulayıp tepsiye yerleştirdim. Evet, tepsim hazır. Şimdi ben bunu önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 15 dakika pişirip çıkarıyorum. Evet, pişen kurabiyelerim fırından çıktı. Çatlak patlak bir kurabiye oldu. Çok güzel.
Gerçekten yemesi de çok keyifli. Görüntüsü de çok güzel. Sıcak sıcak yemeyin arkadaşlar. Biraz soğuyunca o zaten kendine geliyor. Evet, kurabiyem hazır. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.